Bak, kardeşleri yatakta yakaladık. Kardeş kardeşe bunu yapar mı lan? Ha? Ya çocuk sakat doğurursa? Ha? Ne olacak? Çocuk sakat doğarsa ne olacak lan? Ha? Ne olacak lan ha? Ha? Hani lan kardeşindi? Ha? Ulan!
Aa, yapma!
Lan, lan gebertin mi lan? Gebertin mi lan?
Abi kız sen abi.
Ne?
Abi yapma abi.
Sıkayım mı lan?
Abi yapma abi.
Sıkayım mı oğlum?
Abi yapma abi. Kız sen olsun abi.
Beynini patlatırım. Gör bak bak gör. Gördün mü?
Abi kız sen olsun abi. Bırak beni.
Şimdi ben bu tetiğe basacağım. Beynin dağılacak. Beyin senin suratına gelecek. Geberteyim lan seni ha?
Bırakma abi.
Ya. Allah senin belanı versin ha. Ha? Görüyor musun lan? Görüyor musun lan beni kim için terk ettin ha? Oysa seni sevmiştim lan. Ben senin için Türkiye'nin en belalı adamın malını çaldım lan ha. Sen ne yaptın? Beni bunun için terk ettin lan. Görüyor musun? 5 dakikada sattı lan senin. Allah senin belanı versin lan ha. Öldüreceğim lan seni. Öldüreceğim lan seni.
Yapma Cumali. Elini kana bulama. Gençliğine yazık. Bırak ne haller varsa görsün.
Yürüyün gidiyoruz. Eşkıya. Adam öldürmek zor zannediyordum. Kolaymış be.